Şu anda açıldı mı? Şu anda Fransa'nın en güney yerindeyiz. Basel şehrine komşu. Gerizekalı gençler meydanı yaktı. İtfaiyeyi falan çağırdık. Geldi, söndürdü, gitti. on on beş tane genç vardı. Onları kovaladılar böyle üç dört ekip ara- arabasıyla ama hiçbirini yakalayamadılar şimdilik. Muhtemelen de bu iş bitti inşallah diyelim. Her sene Fransa'nın muhtelif yerlerinde bizde işte bir Mayıs'ta olduğu gibi çok büyük taşkınlıklar oluyor. Biz arabamızı genelde arka tarafa park ediyoruz çünkü geçen sene üç dört araba yakılmıştı. Bu sene sadece üç dört tane çöp kutusu yakıldı. Şu ortaya çıkan, affedersiniz, piçler yapıyor bunu. on dört on beş yaşındaki eee, yarım akıllılar. Polis de bunlara karşı bir şey yapamıyor yani. Aha, hepsi şey yaptı, toplandı ortaya. Yaşları küçük olduğu için e, alıyor, ondan sonra bırakıyor. Bir önce bayağı çatışma vardı. E, short videolarına yükleyeceğim. Ama şu an işler duruldu gibi. Hadi bakalım. iki bin yirmi beşe de böyle giriyoruz.